Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün saklambaç videosu çekeceğiz. Kuzenimle beraber. Ee, şimdi ben sayayım, o saklansın. Hadi bakalım. Ben sayıyorum. yirmiye kadar sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bakın neredeymiş. Nereye saklandı acaba? Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar arayalım bakalım. Arkadaşlar sanırım yerini buldum. Ee, gidiyoruz bakın. Aras senin arkandan koşuyorum. Buldum seni. Ve belebe gidiyorum. <coughs> Sobe. Tamam. Yemeğe kadar. Oha arkadaşlar bir şey oldu. Evet arkadaşlar şu an güzel bir yer arıyoruz. Evet arkadaşlar çok güzel bir yer buldum. Aşırı iyi. Da bekleyelim. Bakalım neredeymiş. O zaman kadar ben mağazaya bakayım bari. Ya şu Hello Kitty zarı çok güzel ya. yüz liraymış. Aa ben şu, şunu alayım ya, güzel ya. Tek boynuz zaten. Hı, tamam. Neredeymiş acaba? Of çok merak ettim ya. Acaba nerede ya? Şöyle azıcık kenara çekileyim.
Çıkıp çık. Çimen. Çimen. Bak. Evet arkadaşlar şu an. Arkadaşlar bilmiyor. Sobe sobe sobe. Hoşça kal. Diğer videoda görüşmek üzere.